Arkadaşlar merhaba, ben Abdullah Karaman. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ee, uzun zamandır bahsettiğimiz salep uygulama bahçesi ile alakalı bugün e, dikme işlemi, dikim işleminin yarısına kadar geldik hemen hemen bahçenin. Ee, burada özenle hazırladığımız yastıkları ve e, açtığımız kanalları e, bugün yumrularını dizerek e, uygulamayı sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bu zamana kadar biraz, e, bugün cumartesi günlerden, bu zamana kadar biraz geldiğim günden beri yağmurlu gitti hava. Çok verimli çalışamadık e, ve burada aslına bakarsanız çok da böyle biraz demotive çalıştık. Diğer yağmurlu bir şekilde çalıştık diğer yastıkları. Bugün hava güneşli. E, bugün uygulamayı en verimli şekilde e, yapabiliriz. E, onun öncesinde şöyle şeyleri de göstermek istiyorum. Aldığımız yumruları da göstermek istiyorum. Şimdi burada belirtmek istediğim şöyle bir durum var. Biz bu yumruları e, tane işi almadık, dökme aldık. E, bunları da yakinen göstermek istiyorum. Bu dökme aldığımız yumrularla alakalı burada bizim mühendis arkadaşın üç ay önce aldığı yumrular bunlar. Etrafı komple çamur ve toprak. Yani burada e, aldığımız yirmi yedi kilo e, salep yumrusunun işte yani yaklaşık olarak dört beş kilosu toprak diyebilirim. Tabii bununla alakalı e, bu salep uygulaması ile alakalı yeni bahçe kuracak insanlar, kuracak olan insanlar bu işi bilmeyebilir. E, buradaki hassasiyet satıcı ile alakalı. Çünkü satıcının e, işe bakışı ve iş ahlakıyla, iş etiğiyle alakalı. E, satıcılar buna dikkat etmiyor ama alıcılar dikkat etsin, benim tavsiyem. E, çünkü pahalı bir ürün, e, paraları boşa gitmesin arkadaşlar. Paraları zayi olmasın. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda salep yumrusunu da böyle çok e, tanesi küçük olanlar değil, e, belli bir kabul edilebilir ölçüde, standartları ölçüsünde alınması gerekmekte. E, bunlara dikkat ederseniz iyi olur arkadaşlar. Şimdi ben burada biz daha önce çimlenenlere diğer yastıklarda öncelik vermiştik. Çimlenenleri de göstermek istiyorum. Bunlar daha yeni yeni çimleniyor. Daha bunlardan uzundu çimlenenler. Şu uçtaki filizler yani çimlenenler. Ee, bu filizleri de yukarıya gelecek şekilde Bismillah diyelim. Bu şekilde başlıyoruz dizmeye. iki santim arayla arkadaşlar ya da üç santim arayla fark etmez. Ee, iki kanal iki andal arası yaklaşık olarak yirmi santim on beş santim, o da çok fark etmez. Çünkü yarın bir gün bunlar toprak yüzeyine çıktığı zaman e, yaprakları hemen hemen yaklaşık olarak şöyle bir e, yedi sekiz santim on santim uzunluğunda oluyor. E, biraz da bir dört beş yaprak olduğu zaman da iki tarafı hesap etmek gerekiyor. Karşılıklı çok böyle birbirine girmemesi gerekiyor. Daha faydalı olacağı kanaatindeyim aralarının açık olması ve yumru gelişimiyle alakalı da aynı şekilde. Biz bu yıl bunu deneyeceğiz. E, neticesini Mayıs ayında görmek istiyoruz. Karadeniz bölgesi yağmurlu olduğu için e, yağ, yağan yağmurun şöyle bir faydası oldu. E, diktiğimiz yumrulara üstüne tekrardan su dökmedik. E, nemli olduğu için toprak, buna gerek yok ama bu işi Karadeniz bölgesi dışında çok fazla yağmur almayan e, bölgelerde sulanması gerekiyor. E, susuz kaldığı zaman, hava güneşli olduğu zaman, çünkü bu yedi sekiz santim derinlikte olan bir yumru, toprak yedi sekiz santime kadar kuruyabiliyor. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yumruların gelişmesi için, kurumaması için e, sulanması gerekiyor. Evet, çimle, çimlenmesinden kasıt buydu. Bu şekilde çimlenmiş. Yumru yatay olduğu zaman da ters dönüyor. Bu, bu şekilde olsaydı, dik olsaydı normalde dik büyüyecekti. Biz de filiz yukarı gelecek şekilde yumruyu yerleştiriyoruz. Ben bu yumruları dizdikten sonra bu kanala, bu e, andal diyorum ben buna. Bizim bu yörede andal diyorlar. Andala dizdikten sonra topraklar üstüne kapatıp işlem tamamlanacak. Yani buradaki e, çok e, yapılan işlem, salep tarımı ile alakalı yapılan işlem çok komplike değil. Ama toprağın hazırlanması biraz zahmetli. E, iş makinesinin girmediği yerlerde manuel yapıldığı zaman e, toprağın hazırlanması sadece biraz e, meşakkatli, biraz zor. Onun haricinde kendini yumruyu ya da e, filizlerini dikerken, e, yani yeşil aksamını dikerken, çünkü Mayıs'ta büyüyecek iki karış ya da işte yirmi on beş yirmi santim uzunluğunda olacak. Onları dikerken çok fazla bir zorluğunun olduğunu düşünmüyorum. Hız anlamında da aynı şekilde. E, bir iki dönümde yapıldığı zaman da mikro bir alan, bir iki dönüm çok fazla üreticisini üzeceğini düşünmüyorum. Yani iş gücü olarak insanları yoracağını düşünmüyorum. Ee, eğer iki dönümde, bir dönümde bu tarımı yapacak olan insanlar çok yoruluyoruz, yorucu diyorsa ki, yani biraz bununla alakalı şahısta tembellik var demektir. Evet. Topraktan kastım buydu arkadaşlar. Bakın burada daha iyi örnek. Bakın bunun, evet, yumruğunun kendisi kadar etrafında toprak var. Buna satıcının dikkat etmesi gerekiyor. Ee, bunu alıcı bilmez. Çünkü ürünü neticede tanımıyor. Yeni öğrenmeye çalışıyor. E, satıcının bunu dikkat etmesi gerekiyor. Buradaki aldığı paranın helalliğiyle alakalı sıkıntı var demektir. Yani bu tamamıyla kazanç harama doğru gidiyor.
Ömer hoş geldin.
Telefonu ablama vereceğim.
Tamam.
Abla telefonu al. Abla.
Tamam, ablanın şimdi biraz işi var.
Telefon şarjı bitti bu arada.
Tamam, tamam. Ablanın biraz işi var ama bak. Ablan video kayıt alıyor.
Şimdi ben gidiyorum. Hmm. Canım elma çekti de.
Canın elma çekti. Hemen bir elma verelim sana. Al.
Arkadaşlar.
Al bak. Bunu da ver bana. Topraktan yumru görülmüyor. Gerçekten yani filizin çıktığı yerler görülmüyor. Neresi ters, neresi düz. Evet. Bunlar biraz sıkıntı. Mesela şu örnekte olduğu gibi her tarafı toprak. Yani bu çok enteresan. Yumrudan daha büyük toprak var. Satıcının bunları düşünmesi gerekir.
Evet. Dizme işlemini tamamladık arkadaşlar. Dizme işlemini tamamladıktan sonra filizlerinin kırılmaması için şöyle azami dikkat etmek gerekiyor. Şu toprakla üstünü bu şekilde örtmek gerekiyor hafif baskıyla. Bu şekilde kapatıyoruz. Toprak da nemli olduğu için farklı bir işleme gerek yok. Evet, böyle. Bu işlem bu kadar. Yani çok komplike bir iş değil. Bu işi yapmak isteyenler, denemek isteyenler çok rahat yapabilir. Önemli olan toprağın hazırlanması. Evet. Şöyle. Evet, şöyle güzelce karıştıralım. Evet. Arkadaşlar dikim işlemi bu kadar. Ee, biz burada toprağı hazırlarken yanmış hayvan gübresi ya da orman e, toprağı kullanmadık. Burası bizim kullandığımız eskiden köydeki evimizin arkası, arka bahçesi. Burası bostanlıktı, bostan toprağıydı. Ee, aynı zamanda Toprağa ilaveten e, fındık zuruflarının, çürümüş fındık zuruflarından gübre haline gelmiş toprağa karıştırdık. Böyle bu şekilde zenginleştirdik. Tabii ki toprak isteği hafif nemli olması gerekiyor anladığım kadarıyla. E, ve burada humuslu, zengin mineralli, organik toprak olması gerekiyor. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Bunların neticesinde bir iki ay sonra toprak yüzeyine çıkmış mı çıkmamış mı? Bununla alakalı da ayrıyeten bir video konusu olur. Ee, bir video paylaşırız. Ee, gelecek Mayıs ayında ya da Haziran ayında buradaki e, iklim nereye kadar taşır onu bilemiyoruz. Ee, hep beraber e, bu süreci takip edip önemli olan, asıl olan benim görmek istediğim e, diktiğimiz her yumru kaç tane yumru verecek, üretecek. Ee, burada dört beş çeşit var çünkü. Serapias dahil. E, bizim bölgemizde doğal olarak burada e, yetişen Serapias diye bu bahçelerde. Onun yanında diğer türler de var. Hangisi verimliyse burada e, yumru e, verimi hangisinin fazlaysa ona kanalize olacağız. Önemli olan buradaki benim görmek istediğim bu uygulama bahçesinde e, tamamıyla e, ürün verimliliği ile alakalı. Eğer üründen istediğimiz performansı alırsak gerekli sermayeyi oluşturup sadece elli metrekarede değil bir iki dönümde bu işi e, yapmak, bu işin tarımını yapmak, e, bununla alakalı hem çevremize bir model olmak, göstermek, bununla alakalı hem de bu işi geliştirmek.